Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan, Devlet Bahçeli ile karşı karşıya geldi. MHP kurmaylarının açıklamalarıyla gerilim büyüdü. Yeni partilerin isimlerinin FETÖ projesine uygun olarak seçildiğini iddia eden Bahçeli'ye Babacan koalisyon dönemini hatırlatınca yanıt en üst tondan verildi.
Art niyetli kişilerin varlığı da teker teker açığa çıkmıştır.
Yani 20 tane banka iflas ederken, Türkiye fakirleşirken iktidar ortağıydılar.
Devlet Bahçeli yeni kurulan partiler için FETÖ organizasyonu dedi, Ali Babacan üçlü koalisyon dönemini hatırlatarak karşılık verdi. MHP kurmaylarından da ard arda açıklamalar gelince polemik büyüdü.
Şu ülkenin sıkıntılı durumundan ülkeyi çıkartmak için neler yapıyorlar onları biraz anlatsınlar keşke. Şu anda iktidar güçleri ellerinde.
Bunlardan bırakınız iktidar olmayı, ne köy olur ne de kasaba.
Ali Babacan gibi bugün başka kulvarlara savrularak aslından uzaklaşan kaypak politikacıların yetiştikleri kapıya nankörlük etmesi işin manidar tarafıdır. Millete de hesapsız nankörlükler edeceği gün gibi aşikardır.
MHP'nin iktidar ortağı olduğu dönemde ekonomik krizi aşmaya yönelik tedbirler aldığını, yenilgiyi de göze alarak ülkeyi seçime götürdüğünü hatırlattı MHP'li Semih Yalçın. Daha sonra ekonominin başına geçen Babacan'ın ise bu nimetten faydalandığını vurguladı.
Babacan'ın hayırsız evlat gibi hareket ederek popülizme yeltenmesi erken havlu atmadır. Siyaset ringinde belden aşağıya yumruk atıp faul sayılan bölgelere çalışmak acemi boksörlerin işidir.
Ülkeye hangi faydaları dokunuyor? Bu ülke için ne yapıyorlar? Ben onu çok merak ediyorum. Yoksa ona çamur at, buna çamur at, ona iftira at, buna iftira at. En kolay iş.
MHP Genel Sekreteri İsmet Büyükataman da yazılı açıklamayla gösterdi tepkisini. Kraliçenin Narin Gülü'nün sahaya sürdüğü piyon dahi üzerimize gelmektedir diyerek 11. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ü de hedef aldı.